Merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte incir tatlısı yapacağız. Bu tatlı Trabzon yöresine ait bir tatlı. Yalnız ben çekim yapmayı unuttum ve muhallebisini karıştırdım. İçine ne koyduğumu size söyleyeceğim. Ee, hanımlar burada bir litre sütüm var. iki yemek kaşığı nişastam var. iki yemek kaşığı unum var. bir su bardağı da şekerim var. Bunları karıştırdım. Ocağıma alacağım. Muhallebi kıvamına getireceğim. Sonrasında bir tane vanilya, bir de krem şanti toz olarak dökeceğim ve karıştıracağım. Ee, burada da yedi tane incirim var. Kuru incir. Bunu sıcak suyla ıslatacağım. Biraz yumuşatacağım. Sonrasında da kekimi yapmaya geçeceğim. Evet hanımlar, incirleri ıslatmıştık burada. Onlar şimdi yumuşuyorlar. Biz bu arada kekin yapımına geçelim. Burada e, üç yumurtam var. bir su bardağı şeker, iki yüz mililitre olanlardan. E, bunları beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Bayağı bir çırpmamız gerekiyor. Evet hanımlar, yumurtamızı çırptık fakat şöyle bir sorun var. <laughs> Ben şu an köydeyim. O yüzden bunlar köy yumurtası olduğu için öyle çok beyazlaşmıyor. Ama bayağı bir çırptım. Normal yumurtalarda e, yumurtanın rengi bayağı açılıyor. E, unumuzu döküyoruz şimdi. Yine aynı şekilde bir su bardağı un. Bir pakette kabartma tozu. Bu kekte yağ yok hanımlar. O yüzden rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok fazla kilo aldırmaz. Ee, incirlerimi süzdüm hanımlar. Onu da kekime ilave ediyorum. En son eklerseniz e, tepsinizin tabanında kalmaz. Orta şekilde hani altlı üstlü kalır. Evet hanımlar, kekimizi tepsiye döktük. Böyle az gibi görünebilir ama şimdi kabaracak o. Bu şekilde hava kabarcıklarını da alıyoruz. İyice oturmasını sağlıyoruz. Ve tepsimizi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Evet hanımlar, bu da kekimin fırındaki hali. Çok güzel kabardı. Evet hanımlar, şimdi de kekimizin şerbetini yapacağız. Burada bir buçuk su bardağı suyum var. Bir paket hazır kahvem var. Üçü bir arada dediklerimiz var ya, onlardan.
beş yemek kaşığı da şekerim var. Bunu bir taşım kaynatacağım. Sonra kekimin üzerine dökeceğim. Evet hanımlar, kekimiz fırından çıktı. Çok da güzel kızardı, kabardı. Ee, burada da şerbetini hazırladım. Duman üzerinde. Şu an soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra kekimizle buluşturacağız. Evet hanımlar, muhallebimi kaynattım. Bir kaşık da tereyağım vardı. Onu içine attım. Bir pakette vanilya ilave ediyorum. Bunu bu şekilde karıştıracağım. Sonra bir şekerine bakacağım. Ona göre krem şantimin hepsini mi yarısını mı dökeceğime karar vereceğim. Muhallebimin tadına baktım. Gayet güzel şekeri. Ben krem şantimin yarısını ilave edeceğim ama çok şekerli seviyorsanız siz tamamını ilave edebilirsiniz. Kekim de şerbetim de soğudu. Şimdi şerbetimi kekime ilave ediyorum. Çektikten sonra da muhallebiyi üzerine dökeceğim ve tarçınla cevizle süsleyeceğim. Evet hanımlar, tatlı şerbetini çekti. Şimdi de muhallebisini döküyorum. Bir gece dinlendirirseniz çok çok daha iyi olur. Ama e, acelem var diyenler için de üç dört saat dolapta beklemesi yeterli. Sunumda buluşmak üzere. Evet hanımlar, incir tatlımızın son hali şu şekilde. Üzerine tarçın ve cevizi karıştırdık. Çok da şık görünüyor. Tabağa aldığımızda tekrar paylaşacağım sizinle. Hanımlar, incir tatlının son hali şu şekilde. Şöyle bir de tarçın döküyorum. Lezzeti de mükemmel olmuş. Tarifimi beğenirseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.